Tevvabur Rahim vehdini ve veffikna ve ilel hakkı ve ila eyle. Görünür görünmez kaza, bela ve musibetlerden muhafaza eyle.
Mutluluk verici bir an. O yüz elli yıllık rüyanın, ta Osmanlı'dan başlayan o rüyanın finali demeyelim ama çünkü arkasından başka etaplarımız da gelecek. Mutluluk verici tarihi bir anındayız. İnşallah e, hayırlı olur. Ovaya suyu verdik. Şu an Göksu Nehri'nin suları Bağbaşı Barajı'nda depolanmış yüz doksan milyon metreküp su Mavi Tünel vasıtasıyla Mavi Boğaz'dan Apa Barajı'na intikal ediyor ve buradan da ovaya sulamaya iletiliyor. Şu an bunu başlatmış olduk. Burada gördüğünüz bir su cümbüşü yaşanıyor. Yaklaşık altmış metreküp saniye su buradan Mavi, Mavi Tüneli'nden çıkıyor ve Apa Barajı'na ulaşıyor. Tabi elimizde şu an Bağbaşı Barajı'nda depolanmış yüz doksan milyon metreküp su var ama arkası da geliyor. Bir yandan bu suyu da bir yandan alıyoruz. Barajımız da yine depolanıyor. İletmeye devam edeceğiz. Demin de bahsetmiştim. Diğer barajlarımızda da, inşaatı biten diğer barajlarımızda da depolanan sularımız yine bu tünel aracılığıyla aktarılacak.